Evet, benzer iki soru. 3 kilogramlık cisim var. 15 Newton'luk kuvvet var. Sürtünme var. Hareket yönü sağa doğru. Cisme etki eden sürtünme kuvveti 6 Newton olduğuna göre cismin ivmesi kaç olur diye soruyor. <clears throat> Sürtünme kuvveti daima harekete zıt yönde olur. Hareket yönü sağa doğruysa demek ki sürtünme sola doğru harekete zıt yönde kaçmış? 6. O zaman bu adam gittiği yöne ters yönde çekiliyor. Bir de sürtünme var. Bu yavaşlayacak belli. Yavaşlayacağını anladım. Hemen gideyim. F net eşittir M toplam çarpı A yazayım. Hareket yönünde kuvvet yok. Harekete zıt yönde iki tane kuvvet var. O zaman onları harekete zıt yönde oldukları için eksi alacağım. 15 eksi aldım. 6'yı da eksi aldım. Hareket yönünde kuvvet yok ki artı alayım. Kütle bir tane 3 ivme A. Eksi 15 eksi 6 daha eksi 21 eşittir 3 çarpı A. 3'ü diğer tarafa attım. Eksi 21 bölü 3. Oradan da ivme eksi 7 metre bölü saniye kare oluyor. Bu eksi ne anlatıyor bize? Bu eksi cismin yavaşladığını anlatıyor. Yani bu ivme yavaşlama ivmesi onu anlatıyor. Burada bakalım. Cisme etki eden aynı şey ha. Sadece sola doğru 15 değil sağa doğru 15 aldım kuvveti. Cisme etki eden sürtünme kuvveti gene 6 Newton. İvmesini soruyor. Sürtünme 6 Newton daima harekete zıt yönde olur. Yani bu tarafa doğru olur. Sürtünme 6 Newton bu tarafa doğru alacağım. Haydi alayım. Gideyim yazayım. F net eşittir M toplam çarpı A. Hareket yönünde kuvvet var. 15. Onu artı aldım. Harekete zıt yönde de sürtünme var. Onu eksi aldım. Kütle 3 ivme A. 15 eksi 6 9 eşittir 3 çarpı A. Oradan da 9 bölü 3. Oradan da ne çıktı ivme? 3 metre bölü saniye kare. Bu ivme eksi çıkmıştı. Zaten gittiği yöne ters yönde çekiliyorsa bu adam yavaşlar yani. Bu da hem gittiği yönde çekiliyor hem de gittiği yöne ters yönde çekiliyor. Ama gittiği yöndeki kuvvet, hareket yönündeki kuvvet daha büyük olduğu için 15 6'dan büyük. O zaman ne yapıyor? Bu hızlanıyor. Çünkü ivme artı çıktı. Orada yazılmasa bile bir artı vardır ya. Bu artıdan dolayı hızlanıyor olduğunu anladık.
Burada da yavaşlıyor olduğunu anladık. Tamam mı arkadaşlar?